Ya şu küçücük yuvarlak parça B12 plus 6 tane vitamin nasıl işe yarıyor? Nasıl bu kadar etkili olabilir? İnsan bazen aklı almıyor, doğru mu? Ama en iyi şey sonuçtur. Mutabık mıyız? Manisa'da geçtiğimiz perşembe günü bir anne çıktı sahneye. Beni o da ağlattı. 5 yıldır çocuğu okul hayatıyla ilgili bir performans anlattı. Sınıfta 33 kişi var okulda, çocuğun sınıfında. Çocuk 5 yıldan beri sürekli 33.
Sonuncu.
Sürekli ama. Veli toplantısına gidiyorlar, anneye sürekli şey bildirimi var.
Şikayet.
Şikayet, yani çocuk ders çalışmıyor, odaklanamıyor, soru çözmüyor, derste sıkılıyor, dersi kaynatıyor, şey falan. Anladınız mı? Yani şeyi veremiyor çocuk. Kendini derse veremiyor. Ve 5 yıl boyunca şu okulun yönlendirmesi de dahil ne yapılması gerekiyorsa her şey yapılmış. Rehberlik araştırma merkezi, psikolog, psikolojik danışman mesela ilgili alakalı bir aile bu arada. Hani çocuğu umursamayan bir aile olsa anlayacağım da. Üstüne titriyorlar. 5 yıl boyunca her şeyi yapıyorlar. Her şeyi, aklınıza gelecek her şeyi uyguluyorlar çocuğa. Sonuç yok. Hatta anne şöyle bir espri, artık olay şeye dönmüş. Hani artık bir süre sonra dalgaya alırsın ya bazı konuları. Diyor ki sınava birisi katılmazsa ancak öyle 32. olabiliyor diyor. Yani o gün diyor sınavda bir kişi eksikse mevcut, o zaman 32. olabiliyoruz diyor. O durumda ama tabii anne anlatırken annenin yüreği sızlıyor, acıyor. Öğretmene en son verdiği cevap şu. Hocam diyor veli toplantılarında bundan sonra ne sen beni gör ne de ben seni göreyim. Selamlaşalım uzaktan, yollarımızı ayıralım diyor. En son bu seviyeye geliyor. B12 Plus kullanmaya başlıyor. Anne bizim toplantıya katılıyor. Zorla. Zorla getirilen varsa <laughs> zorla katılıyor. Ürünleri kullanmaya başlıyor. 20 gün bizim bu bandı yapıştırıyor. Bak 5 yıl boyunca uğraşıyorlar. 20 gün boyunca bu bandı yapıştırıyor. Şu küçücük ınnacık bant yani. 20 günde ne olabilir sonuç?
Hiçbir şey.
20 gün ya. 5 yıldır 33. çocuk. 20 gün sonra yapılan ilk sınıf genelinde yapılan sınavda çocuk 14. sıraya çıkıyor. 20 günde. Şimdi ben anlatınca insanlara şöyle geliyor. Wow, mucize gibi. Hayır değil aslında. Çocuklarımız vitamin, mineral yönünden bağırsak floraları düzgün çalışmadığından dolayı vitaminleri ememiyor. Doğru mu? E bunu biliyorsanız niye bunun üzerine kafa patlatmıyoruz? Çocuklarımız hazır gıda tüketiyor mu? Kola, Fanta, Sprite, gazoz, meyve suları tüketiyor mu?
Chips.
İlaç, antibiyotik kullanıyor mu? Bunlardan dolayı bağırsak florası düzgün çalışmıyor. Bunu hepimiz biliyor muyuz? E biliyoruz. Bağırsak florası çalışmadığında, emilim yapılmadığında o çocuk vitamin nasıl alacak? Alamıyor. Ama bizim ürünümüz direktmen kılcal damarlardan direkt hitap ettiği için çocuğa 20 gün içinde B grubu vitaminler başta olmak üzere vitamin mineraller yukarı çıkıyor ve çocuğun normal aslında zekası var, potansiyeli var ama çocuk sıkılıyor. Soruları uzun süre şey yapamıyor. Takip edemiyor. Uzun süre odaklanamıyor. O yüzden dolayı derecesi düşük.
Ve öğretmen şok. Hemen kaldırıyor telefonu. <laughs> Anneyi arıyor, diyor ki ne yaptınız? Hatta anneyi aramadan önce çocuğa soruyor. Tebrik ederim aslanım koçum falan hani. Öğrenciye gaz veriyor. Ne oldu sen ne yaptın bunu falan diye gayri ihtiyari çocuğa soruyor. Çocuğun verdiği cevap çok cool. Öğretmenim annem bana bant yapıştırıyor. Ne bantı? Ben bilmiyorum, anneme sor. Tak anneyi arıyor. Hayırdır okula davet ediyorlar anneyi. Öğretmenlerden iki tanesi B12 Plus alıyor ve kendisi kullanmaya başlıyor. Al sana satış. Bitti işte bu kadar. Bu kadar basit.